Yiğithan bahçe suluyor. Mehmet gel sen de Yiğithan'ın yanına Mehmet.
Bazen kendim üstümü ıslatıyorum.
Evet. Bahçenin kenarına çok gitmiyorsunuz. Orası kenar. Heh, o... Evet oraya gitmeden oynayın. Hadi bakalım.
Anne, hortum daha yok ki.
Yok çok uzamıyor anneciğim hortum öyle. Yok yok çekme annem öyle. Bak ne güzel bu dedenin bahçesi. Ağaçlar var, çiçekler var.
Beklesene anne.
Gel nereye gidiyorsun?
Buradayım, buradayım. Oraya yetmiyor için burayı da. Oraya yetmiyor bunu.
Hortumun uzandığı yeri sulasan yeter oğlum.
Bunu çıkartmaya çalışıyorum.
Sen de al sula Mehmet. Hortum yetmiyor mu? Al sen de sula sulayabildiğin yeri. Heh.
Evet.
Hadi sulayın bakalım.
Ne, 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 ayaklarla ayaklarla. Üstünü ıslatmayacağım. Ayaklarını ıslatacağım. Vallahi. Ee, ayaklarını koy böyle.
Bu da asmamız. Ne yapıyorsun? Çıkartın ayakkabılarınızı. Evet ayak yalın yapın öyle. Elektriğinizi alsın.
Üstümü ıslattım.
Olsun bir şey olmaz. Oh. Hava çok sıcak ama burası çok güzel.
Burası çok sıcak.
Ama burası gölgeye çok güzel değil mi?
Evet, bak bakın böyle de yapabilirim.
Yavaş yavaş Mehmet'i ıslatıyorsun. Mehmet kaçıyor Yiğithan'dan. Tamam ıslatma anneciğim, ağaçları sula. Mehmet'i ıslatma, Mehmet'i ıslatma. Heh, sula öyle. Hep aynı yeri sulama ama.
Başka nereye süreyim? Ayaklarımı, ellerimi, kıyafetimi.
<laughs> Yok kendini ıslatma.
Hop, hop,
Yapma anneciğim, hortumu koparırsın.
Hani iki dakika dur ben bakayım.
Gel gel gitme, baban kızar o taraflara gidersen. Gel.
Şu tarafa bak.
Açık bıraktın ama hortum boşa akıyor. Al Mehmet sen sula o gelene kadar. Sula oğlum sen. Hı? Hep aynı yeri sulamayın ama çamur oldu bak orası. Diplerini sula, ağaçların diplerini sula Mehmet. Bu tarafa doğru dön, bu taraftakileri sula. Heh.
Üzümlerimiz de oldu. Yiğithan nereye gittin Yiğithan? Burada da böyle biberlerimiz var.
Hadi be.
Anneciğim çekilmiyor. Geçer misin bu tarafa Yiğithan?
Bu daha uzun.
Geç bu tarafa oğlum hadi.
Evet. Çabuk ver. Birbirimizi alalım tekrar. Ver Mehmet. Üstüme ıslatma vakti.
Islatma ıslatma. Islatmadan oynayın.
Gelirsen ıslatırsın. <laughs> Islanıyor.
Hep aynı yere yaptım. Bak orası hep çamur oldu.
Neresi?
Yeter. Hep aynı yere yapıyorsun.
Tarafa yapayım biraz. O tarafa yetmiyor ki.
Şey yapma anneciğim, kenara gitmiyoruz. Oh yüzünü yıka, yüzünü serinle. Oh. Mis gibi.
Tamam. Allah üstüm ıslandı.
Islatma işte üstünü, niye ıslatıyorsun?
Evet.
Ah Mehmet'i ıslattın. Islatma Mehmet'i, ıslatma.
Üstümü bile değiştirir biraz.
Islatma, gel Mehmet yanına gel Yiğithan'ın.
Senin de işleriniz yok.
Gel Mehmet'le birlikte tutun anneciğim hortumu. Ah yüzünü yıkadı. Mehmet'in de yüzünü yıka.
Gel gidelim.
Gel Mehmet gel, yıkasın yüzünü, çok sıcak.
Allah gel.
Yıka yıka. Aa üstüne ne yapıyorsun Yiğithan? Islatma tamam yeter. <laughs> Mehmet.
Ben de ıslatıyor.
Ne yapıyorsunuz siz?
Serinliyoruz.
Hep ıslattınız kendinizi. Gel Mehmet gel Yiğithan'ın yanına.
Ya daha ıslatabilirsin bizi.
Hep ıslattınız kendinizi ya.
Daha mı ıslatabilirsin?
Serinlediniz mi?
Bak korona bak. Bak korona git.
Ay ıslandı üstüm.
Islandı. Mehmet'i de ıslattın, kendini de ıslattın. <laughs> Yeter tamam yeter.
Hı.
<laughs>
Baksana şunları. Annem yiyecek ha.
Kibarlar maşallah.
Annem niye kalkmadı ya?
Aa.
Hayır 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 Yiğithan. Buraları ıslatma. Sofraya geliyor anneciğim, yapma yapma.
Aa.
Yağmur yağdırdın Yiğithan.
Güller akıyor.
Arap'ın canımı
Sırılsıklam oldunuz ya.
Yağmur yağıyor. Ne yapalım yağmur?
Tamam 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 Yiğithan. Ee, neyse havuza atlarsınız biraz sonra, ıslandınız artık. Mehmet. <laughs> Ay. Kenara gitme Mehmet, kenara gitme.
Dur, takıldık.
Sırılsıklam oldunuz he. Aslında buraya bir tane çocuk havuzu koyacaksın.
Evet, orada böyle aa,
Gel gel, ben içeri geldim.
Oh.
yapacağız.
Oğlum ne yaptınız öyle ya?
Ay, işiyorum.
O görmek için direkt atladım. Elebaşı bu aslında bunun içini bilmiyor.
Ya hayır Mehmet, geriye gitmek yok, ileri gel oğlum.
Oh. Yürüyemiyorum ıslandığımdan.
E ıslattın hep kendini, iyi mi yaptın Yiğithan?
Evet. Serinledi.
Allah'ım yarabbim.
Serinledi be.
Aa ıslatma, kamera da ıslanır ama oğlum, çekemem seni.
Bana ne mi? Hayır, o telefon.
Evet. İşte ıslanır, nasıl çekeceğim?
Islattı ya.
Yağmur yağıyor. Güller.
Tamam annem yeter, ıslattın buraları hep.
Arap'ı.
Geriden yap, geriden buraya getirme.
Eee, yağmur yağıyor. Güller akıyor.
Oh Yiğithan her yeri ıslattı. Yağmur yağdırdı Yiğithan buralara.
Evet, yağmur yağıyor.
Yiğithan deden görmesin deden.
Yağmur kar yağıyor. Yağmurla kar yağıyor. Bak.
Deden uyuyor şimdi, kalktığı zaman görmesin. Ya, ya oğlum ne? Yiğithan tamam, ıslandık hep.
<laughs> Üç kafalı geleceğiz.
Yiğithan.
Yağmur yağıyor.
Ama hep ıslattın.
Güller akıyor.
Kamerayı bile ıslattın.
<laughs> Buyurun.
Tamam hadi yeter Yiğithan, kapatıyorum oğlum. Islandı kamera falan zaten bak.
Ay, o zaman ne? Su.
Hadi kapatıyorum anneciğim, hadi gel içeriye.
Ama biraz daha izleteyim. Çünkü temizlensin şimdi.
Kamerayı ıslattın ama kamerayı.
Anne sen de hep ıslandım.
Islandın tabii, her yeri ıslattın. Tamam bu tarafa tutma.
Anne orayı ıslatırdım. Kablo olsaydı buraya kadar.
Yok yok ıslatma, içeriye girer. Hadi gel şimdi havuza atla. Islandın nasıl olsa.
Havuza mı?
Mayo şeyini giy.
Mayomu giymeyeyim, böyle atlayayım.
Öyle atlanır mı havuz, öyle girilir mi?
Zaten ıslandım.
Öyle girilmez. Tamam hadi kapatıyorum anneciğim.
Kapatmıyorum. Hala bir havuza gireceğim ya.
Tamam hadi hoşça kalın de.
Hoş geldin. Ama sizi şu arada ıslatacağım. Sizin yanınıza geleceğim.
Yiğithan sizi de ıslatacakmış.
Sizin yanınıza böyle yağmur yağdıracağım. Burada yazıyorsanız alın bunu. Bay bay.
Tamam hadi gel içeri.